Meslek Hikayeleri programımızın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu programda sizlere meslekleri tanıtacağız. İlk bölümümüzde ana tema gece çalışanlar. Kimlerle birlikte olacağız? Kimi zaman hüznümüze ortak olan, kimi zaman sevincimize ortak olan taksicilerle birlikteyiz. İlk konuğumuz Sebahattin Bey.
Naapurista kuului se polokan tahti, jalkani pohki kutkutti. Ievan äiti se tyttö se vahti, vaan kyllähän Ieva se jutkutti. Sillä eipä se silloin kiellot haittaa, kun myö tanssimme laidasta laitaa. Salivili hipput, tupput, tappu, täppyt, tipput hiljalleen.
Evet, ilk programımızda, ilk bölümümüzde konuğumuz Sebahattin Bey. Ee, kendisi yıllarını bu mesleğe adamış. Sebahattin abi kaç yaşındayız?
Ben şu anda e, altmış altı yaşındayım. Ordu Belediyesi'nin, e, eski Ordu Belediyesi'nin önünde Muran Taksi diye bir taksi durağı kurduk. Belediye hat kurunca tabii ki taksicilik mesleği biraz durdu.
Evet.
Durunca ama biz yine durmadık. Yıllardır yine bu işe devam ettik. Sonunda taksi mesleğine Muran Taksi kapandıktan sonra bin dokuz yüz pardon iki bin on bir yılında Cumhuriyet Mahallesi Üniversite Taksi Durağı'nı kurdum. Ve hala bin dokuz yüz yetmiş altıdan bu yıla kadar hala bu mesleği yapmaktayım.
Ee, peki yıllardır bu mesleği yapıyormuşsunuz. Mutlaka zorlukları vardır.
Tabii ki bu mesleğde çok zorluk yanları var. Mesela arabana müşteri biner. Binen müşterinin e, ne olduğunu bilemezsin. Adam beni şuraya götür diyor. Götürüyorsun ama adamın ne taşıdığını, ne ettiğini bilemiyorsun. İşte çok büyük bir risklere giriyorsun. Adam eroin içiyor, kokain içiyor icabında, bunları bilemiyorsun.
Evet, ben de tam bu noktaya değinmek istiyordum.
Ee, şimdi
Hiç böyle hayati tehlike atlattınız mı?
çok çok hayati bir tehlike atlattığımız zamanlar oldu. E, tabii ki o zamanlar e, biliyorsunuz kırsal kesimlere çoğunlukla gitmek zorunda kalıyorduk.
Evet.
Bu kırsal kesimlere gittiğimizde, işte bu dağlık bölgelere gittiğimizde kene yollara gidiyoruz. Oralarda işte adam seni diyor işte e, üzerinde arkada para varsa ver bana.
Hiç böyle bir şey yaşadınız mı?
Tabii ki yani böyle bir şeyler yaşadık tabii. Ama hala da bu mesleğe devam ettiriyoruz.
Peki bu mesleğin hiç güzel yanı yok mu? Mesela hiç güzel bir anınız oldu mu mesleğe dair?
Tabii yani işte en güzel yanı yani hizmet. Yani müşterine hizmet etmek çok güzel bir şey. Güzel bir duygu. Yani müşteriye hizmet etmek kadar güzel bir duygu olamaz. Güzel bir duygu. İşte bazen hasta oluyor, hastaların oluyor. Onlara yardım etmek. Ondan sonra bazen maddi durumu olmayıp, hiç parası olmayıp ama bu arabaya binmek zorunda kalan, bu aracıyla gitmek zorunda kalan müşterilerimiz olabiliyor. Onlara elimizden gelen yardımı, elimizden gelen hizmeti yapmak zorundayız ve yapıyoruz da.
Evet, peki hiç böyle bize anlatabileceğiniz ilginç bir olay, ilginç bir anınız var mı?
Ee, kurşun çalığı falan diye böyle bir şeyleri var. Ormanlık bölgeler. Buralara yolcu götürüyorduk. Buradan alıyorduk, yolcuyu götürüyorduk. Affedersin, adam seni götürüyordu. Götürdükten sonra diyordu ki benim param yok kardeşim. Ben sana para ödeyemem.
Allah Allah.
Benim param yok. Yürü git diyordu. Ben gitmek zorunda kalıyordum. Olur mu ya, ver benim paramı da gideceğim. Asla dememiştir. Ve o parayı hiç istemeden canınız sağ olsun. Güle güle kardeşim. Hayırlı akşamlar diyordum. Dönüp geliyordum. Ve bizim yine aynısını bizim arkadaşlarımız böyle bir tuzağa düştü. Dereli, Giresun Dereli'de arkadaşımızı hem parasını alıyorlar hem öldürüyorlar. Biz aradığımızda bize iki gün sonra cibin Dereli'de ırmağın kenarında bulunduğunu, çocuğun da cibin yanında ölü olarak bulunduğunu söyledikleri biz buradan gittiğimizde kahrolduk. Yani çok zor bir meslek aslında sorarsan. Yani iyi bir meslek, tamam, hizmet etmek çok güzel bir meslek ama çok da zor yanları var bu mesleğin.
Peki Sebahattin abi, yıllarını bu mesleğe vermiş bir kişisin. Son olarak şunu sormak istiyorum sana. Bu mesleğe girecek olan gençlere ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersin?
Ben bu mesleğe girecek olan, yani illaki mecbur kalıp da bu mesleği yapacak olan gençlere şunu tavsiye ederim. Hiçbir zaman para için asla şiddet kullanmamalarını, yoksa parası yoktur, güle güle demelerini, dürüst olmalarını, kesinlikle şu mesleğin içerisinde asla yani aile taşıyoruz. Biz aileye çok hitap ediyoruz. Yaptığımız hep aile, aileye hitap ediyoruz. Yani asla ak niyetli, kötü niyetli olmamalarını ve taşıdıkları müşterinin kendi kardeşleri, kendi babaları, kendi anneleri gibi, kendi kız kardeşleri gibi olduğunu düşünmelerini istiyorum. Farklı bir şeyler düşünürlerse asla hiçbir hedefe varamazlar.
Programımızın ilk bölümünde taksicileri konuştuk. İlk konuğumuz Sebahattin Bey'di. İkinci bölümde görüşmek üzere.
Bilinir sanma, gideni götürür, kullar affetmez.